Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uşak Müzesi'ni geziyoruz. Burada tarihi şeyler var. Hadi gidelim. Müzeye girdik.
Evet arkadaşlar, müzeye girdik. Şimdi incelemeye başlıyoruz. Asya'cığım, daha önce gelmiştik müzeye değil mi?
Çok heyecanlanıyorum.
Çok güzel şeyler var burada. Hadi bakalım gezmeye başlayalım. Çok açıklayıcı yazılar da var. İncelediğiniz zaman tüm bilgileri almış olacaksınız. Gel bakalım, okları takip edelim. Bu taraftan başlayalım. Burada neler varmış?
Aa, bunlar ne? Bir çaydan.
Burada taş aletler varmış Asya'cığım.
Bunları nasıl yapmışlar?
Taşları birbirine vurarak, yontarak böyle şekiller yapmışlar Asya'cığım.
Çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Burası birinci yermiş.
Evet, bir numaralı yerde neler varmış? Müzeyi gezerken bakıyoruz. Sap delikli balta taş. Onlar delikli baltalarmış Asya'cığım.
Peki bu neymiş?
Orada kaç numara yazıyor?
İkinci.
İki numara.
İki.
Hemen iki inceliyoruz. Taş bir aletmiş. Bak bu tarafı biraz keskin. Büyük ihtimal yine o da balta gibi bir şeyleri kesmek için, yontmak için kullanılmış olabilir. Gel bakalım burayı da inceleyelim mi? Sırayla hepsine bakalım.
Aa, bunlar ne?
Burada kazıyıcılar yazıyor. Yani yine bir alet, toprağı falan kazmak için.
Biraz parlakmış.
Evet, bayağı parlak taşlar.
Bunlar neymiş? Bıçağı ya da muza benziyor. Şunlar muza.
Dokuma tezgah ağırlığı yazıyor.
Bunlar neymiş? Bıçak mı?
Burada da dilgiler yazıyor. Bir şeyi kesmek için yine kullandıkları aletler.
Hmm, ne?
Burada da el baltaları yazıyor.
Anne bu ne?
Bakalım hemen burayı da inceleyelim. Uzun boyunlu kap diyor bir numarada. Şu yani uzun boyunlu kapmış.
Bu mu bu mu?
İki numaramızda döküm kalıbıymış. Yani bu kalıbın içine bir şeyler döktüğünde, bekleyip kuruduğunda kalıp olarak çıkıyor. Hani pasta yaparken kek kalıbı var ya, içini döküyoruz, çıkarıyoruz.
Hmm.
Veya dondurma yaparken.
Bunlar neymiş?
Şimdi burayı da inceleyelim. Burada da kulplu derin çanak, pişmiş topraktan yapılmış çanaklar, yani eski tabaklar. Yemekleri bunların içine koyuyorlarmış. Sonraki çağa geçiyoruz.
Aa, bu ne?
Yine çanaklar.
Ama ben şunlarla biraz füzeye benziyor şu çaşta kare gibi.
Onlar mühür taşıymış. Yani bunları mühür basar gibi kaşe basıyoruz ya biz iş yerinde. Onu da yine bir mürekkep gibi bir şeye batırıp basıyorlarmış.
Neymiş?
Onlar da yine testiler, döküm kalıbı diyor.
Hmm. Aa, şu delikli şey, hani bir şeyin pisliklerini içine koyup yıkıyoruz, ondan sonra yapıyoruz ya, ona benziyor.
<laughs> Evet, süzgeç gibi değil mi Asya?
Evet, süzgeç sanki.
Evet, şöyle gösterelim. Onun yazısı diğer tarafta yazıyordur. Orada git bakalım tekrar ona.
Evet, peki bunlar ne?
Onlar da yine aynı şeyler, testiler.
Bunlar bardak. Aa, şu bardak mı, kahve bardağı?
<laughs> Bardak gibi, evet, maşrapa diyor ama bayağı küçükmüş.
Ama şu balta gibi balta.
Balta şeklinde, evet.
Aa, örgü gibi yapmışlar anneciğim.
Evet, sapına örgü gibi yapmışlar.
Bunlar ne? Şu.
sekiz numara fırçaymış Asya'cığım. Fırça yapmışlar.
Diş fırçası mı?
<laughs> Hayır. Diğerleri böyle boyamak için olabilir, süpürmek için olabilir. Ufak bir fırça. Duvarlarda da çok açıklayıcı, çok güzel şeyler var.
Anne, sihirli değnek gibi.
Onlar karıştırma çubuğuymuş anneciğim. Kaşık gibi yani.
Ama hiç karış.
Çay kaşığı gibi yani. Yemek için değil de karıştırmak için gibi.
Çay kaşığı.
Karıştırma çubuğu diyor. Asya'cığım bak senin dediğin şey gerçekten de süzgeçmiş. Süzgeçli derin çanak diyor. <laughs> Bakalım. Burada da takılar var Asya'cığım. Senin en sevdiğin.
Şunlar.
Neler varmış Asya burada?
Süs gibi, sanki el süsü.
<laughs> Evet, biblolar var gibi. Çok güzel şeyler var.
Benziyor anne, küçük.
Küçük çaydanlık var.
Hani çaydanlığa da çok benzemiyor da hani yumurtaları içine koyuyoruz. Bunlar neymiş anne?
Onlar da fibulaymış.
Bu da mı fibilo?
Evet, o da bir fibula.
Ama iğnesi yok.
Evet.
Ne? Kesici alet mi? Kesici mi ne bunlar? Saat mi? Saate de benziyor, kesici.
Ağız ve göz bandıymış Asya'cığım bunlar.
Burada da göz ıspandı var.
Evet Asya, senin sevdiğin yerlerden biri, daha takılar var burada da.
Ay çok güzel. Keşke şunları alabilseydik. Çok güzel görünüyor.
<laughs> Keşke hepsi senin olsa, değil mi?
Çok güzel görünüyor şunlar. Bunları mavi yerleri nereden yapmışlar?
Taşlardan olabilir.
Küçük şeyler. Bunlar deney malzemeleri.
Bunlar <laughs> evet, deney tüpü gibi. Bunlar koku tüpleri Asya'cığım. Koku şişeleri, yani parfüm şişesi gibi.
Koku tüp mü ne? Hmm, çok güzel. Aa, şu mavi olan çok sevdim.
Evet, ne kadar tatlı şişe.
Bunlar mı camdan mı yapılmış?
Evet, onlar camdan yapılmış.
Camı nereden bulmuşlar?
Cam topraktan yapılıyor, biliyor musun?
Aa, ben hiç görmemiştim. Hani üst kata çıkalım mı? Çok heyecanlanıyorum.
Evet, üst kat çok güzel değil mi? Orada paralar var.
Hmm, çok güzel. Bunlar neymiş anne?
Bunlar da yağ kandilleriymiş.
Ya kandilleri ne? Bu,
Kandil bu işte anneciğim.
bu neymiş? Bunlar?
Bunlar kantarmış. Yani ağırlık ölçmek için Asya'cığım.
Kantar ne? Hmm.
Bunlar da
İğne mi bu? Bu iğne.
<laughs> iğne gibi, evet, ok uçları. Hani sen okçuluk yapmak istiyorsun ya, okların ucunda böyle sivri şeyler var, iğne gibi.
Bunlar kaşık gibiymiş şu.
Bakalım adı neymiş? on iki numara kaşıkmış. Evet, aferin sana.
Aa, bu da deniz kabuğuna benziyor. Deniz kabuğu süsüne.
Evet, o da bir deniz kabuğuymuş zaten.
Anne bak. Büyük ve küçük kaşıklara benziyor süslü.
Evet, onlar kaşıkmış Asya'cığım.
Aa, çok güzel. Şu küçük taş gibi olan. Bu da mı yine abartı şeyi?
Bu da bir kantar, ağırlıkları ölçmek için Asya'cığım.
Çok güzel.
Yine kandiller.
Kaş
Burada tıp aletleri yazıyor. Yani ameliyat aletleri Asya'cığım.
Ben ne zannettim biliyor musun? Hani köpük şeyi batırıp üflüyorsun ya, onu zannettim.
<laughs> Ondan mı zannettin?
Evet, onlara benziyor çünkü.
Bunlar karıştırma çubuğuymuş yine. Asya'cığım bak, yine takılar var burada.
Burada bileklikler var bence.
Evet, bileklikler var.
Peki bunlar ne?
Bunlar.
Onlar neymiş? Cımbız.
Oo, çok güzel yapılmış küçük küçük. Aa çok güzel. Şunlar küpe mi? Hı?
Evet, yine takılar var. Burada küpeler varmış Asya'cığım.
Anne keşke bunları bir alabilseydim. Çok güzel ya.
Bütün takıları al sen.
Gerçekten çok güzel. Küçük küçük renkli. Burada çok büyük şeyler var.
O bir lahit.
Peki bu da mı lahit?
Efendim?
Bu da mı lahit?
Evet, bunlar lahitlermiş.
Bu da lahit. Aa, bu terlik gibi bir lahit.
Efendim?
Bu terlik gibi, bu otobüs gibi, bu banyo gibi.
<laughs> Küvet gibi mi?
Evet, bu da süs masası gibi.
Masa gibi değil mi? Süslü süslü çok güzel.
Anne bak, ben buradaki harfleri biliyorum. Bu A, bu E, bu da E, bu A, bu M, bu hani W var ya, W, bu W, e, bu, bu da hani neydi ismi şöyle Z.
<laughs> Asya, eski alfabeyi çözdün. Z, evet.
Bak bu A, bu H, bu da H, bu e, bu V, bu M, bu hani şu bir harf vardı ya, o.
Asya, çözdün sen yazıları. Evet. Asya'cığım, buradaki bütün yazıları kimse çözemedi ama sen çözdün. Aferin sana.
Evet hani e, yine eski bir yerin olduğu bir yere gitmiştik ya, ismi neydi? Hani
Nereye gitmiştik? Yani Blandus'a gitmiştik.
evet, orada eski taşlar vardı. Oradaki taşların üstünde de harfler yazıyor. Onları da çözmüştüm ben.
Evet, aferin sana. Sen her yerdeki yazıları çözüyorsun. Çok güzel inceliyorsun bir de tarihi şeyleri. Sen seviyor musun böyle tarihi yerleri gezmeyi?
Evet. Sadece ben şurayı bazılarını çözdüm ama bazılarını çözemedim. Bak.
Evet ya, bunlar ne acaba?
Bu E, bu E, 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 ay bu M, bu E, bu O, bu A. Hepsini çözdüm. Siz de hepsini çözebilirsiniz zaten, bunlar çok basit.
Bak, heykellere geldik.
Aa, bunlar iyi. İşte.
Evet.
Anne bunların kafası, ayakları yok.
Bak bunun kafası ayakları yok anne.
Kırılmış anneciğim, sadece öyle kalmış, öyle bulabilmişler. O yüzden öyle getirmişler. Bu şekilde kalmış.
Aa, bu ne? Bebek mi bu?
O da bir bebek olabilir, küçük bir heykel.
Aa, bunun önü değil. Bunun da bir ayağı kırılmış. Bunun da bu kolu, bunun da bir kolu kırılmış.
Evet Asya'cığım, bunlar çok eski olduğu için bazı parçaları kırılmış olarak bulunmuş. Bak bunun kafası kırılmış ama demirle birleştirilmiş.
Aa, bunun da kafası kırılmış, bir de bir kolu kırılmış.
Evet.
Hadi şu tarafa gidelim. Aa, küçük bir süs.
Küçük bir heykel. Evet.
Bu neymiş?
Bu da bir adak steliymiş. Yani yine bir küçük heykel.
Bu ne? Masa mı?
<laughs> Masa gibi. O bir mimari parçaymış.
Mimar taşı mı?
Mimari bir taş.
Burada da harfler yazıyor. Bu A, bu Y, bu P, bu E. Onlar, onları bile biliyorum. Bunlar neymiş?
Bunlar Sebaste Antik Kenti var Asya'cığım. Blandus Antik Kenti gibi oradan gelen parçalar.
Aa, bu ev şeyi mi? Ev için. Yani ev penceresi, ev çatısı mı?
<laughs> Hayır Asya'cığım. Öyle bir işaret var Asya'cığım o.
Pencereye benzettim.
Evet, pencereye benzet.
Aa, bunlar ne?
Bu da Artemis Tapınağı'ndan gelen parçalarmış.
Peki bunlar ne?
İşte burası da Akmanya mozaikleri var burada da.
Burası ne? Ne olmuş buraya?
Burası da bir şehirde bulunan mozaik şekli. İşte onu buraya getirmişler, müzede aslı bulunuyor şu an.
Ama bu kadar büyük şeyi nasıl getirmişler?
Burada birleştirmişler anneciğim.
Burası ne?
İşte o parçanın getirildiği yer burası.
Akmonya şehri.
Aa, burada harfler yazıyor.
Evet, o harfler varmış.
Burada da bir heykel var. Buraları nasıl boyamışlar? Boyamış gibi görünüyor çünkü.
Evet anneciğim, eski çağda renkli taşları birleştirerek yapmışlar mozaikleri, mozaik taşıyla.
Çok güzelmiş. Şu neymiş?
O da bir sütun olmalı.
Burada bir yeri var.
Burası bir pazar olmalı. Kumaşların satıldığı bir pazar.
Bunlar gerçekten gerçekçi yapılmış.
Bal mumundan yapılmış. Evet Asya'cığım.
Gerçekçi. Burada
Bak burada da boyaları var. Kumaş boyaları. Kumaşları boyuyorlar. Renkli kumaş oluyor.
bunlar neymiş anne?
Burada da eski çağda kullanılan paralar var Asya'cığım.
Bunlar neyden yapılmış?
Bunlar altın, gümüş, bakır veya bronzdan yapılmış paralar.
Demirden yapılmamış şimdi.
Demirden de yapılmış olabilir.
Çok güzel paralar.
Evet.
Aa, bunlar neymiş? Bunlar neymiş?
Para Asya'cığım.
Küçük küçükmüş bence. Aa, şurada da bir şeyler varmış.
Evet, çok güzel bir yer burası.
Bir bakalım, çok heyecanlıyım, acaba neymiş? Bu neymiş?
O kasiyermiş.
Gerçekçi yapılmış gerçekten.
Çok gerçek yapılmış. Evet, bal mumundan.
Burada ne yaptı bunlar?
Orası banka anneciğim. Bankadan para çekmeye gittiğin zaman o kişi sana para veriyor.
Bu neymiş?
Burası da darphane. Paraların basıldığı yer. Darphanede para basılıyor Asya'cığım. Şöyle göstereyim sana. Şu an üçüncü kata geldik.
Neymiş anne bu?
Burada kuyumculuk yapıyormuş bu amca. Eskiden kuyumculuk mesleğini anlatıyor anneciğim. Eskiden kuyumcular böyle işler yapıyorlarmış.
Peki bunlar ne? Bu kuyumcuların yaptığı heykeller mi?
Kuyumcu demek e, altın takıların yapıldığı yer. Burada da evet küpeler varmış, kalıpları varmış. E, altın küpelerin kalıpları.
Peki şu hani ıs yerinin üstüne yapılmış şey.
Onlar altın plaka. Onları kesip onun içinden küpe, yüzük veya bilezik yapıyor altından kuyumcular. Kuyumculuk mesleği böyle.
Bunlar neymiş anne?
Burada da çömlekçilik yapıyormuş bu amca. Mesleği çömlekçilikmiş.
Çömlek.
Yani tabak yapıyor, çanaklar yapıyor yani eski dilde. Şöyle testiler yapıyor, küpler yapıyormuş.
Çok gerçekçi yapılmış bu insanlar.
Evet. Burada da dokumacılık yapıyorlar. Hani sormuştun ya dokuma nedir diye. İşte böyle anneciğim, bak iplerden kumaş dokuyor teyze. Lidya'da günlük yaşamı anlatan heykeller.
Bunlar, bunlar şarkı mı çalıyor?
Yani evet, şarkı çalıyormuş.
Onlar da üstler yapıyor sanırım.
Evet, kumaşlar yapıyor.
Bir de e, üstler, altın kolyeler, yüzükler.
Kumaşlar, takılar, yüzükler varmış.
Bu ne yapıyormuş? Bu çocuk mu?
Evet, o çocuk da sanırım bir şeyler satıyor böyle. Bak şu amca da avcılık yapmış. Şurada görüyor musun? Elinde tavuklar var sanırım. Karun hazinelerini inceleyelim Asya'cığım.
Çok heyecanlanıyorum, acaba neymiş?
Evet, çok güzel şeyler var burada.
Bunlar ne?
Bunlar e, ayna varmış burada. Tarak varmış.
Ayna hangisi?
Üç numara bir aynaymış. Bak yuvarlak ortada.
Çok güzel.
Ayna var, tarak var.
Bu neymiş bunlar?
Bu da bir çanakmış.
Bu ne?
Onlar da dört numara sürahiymiş.
Bunlar kapak. Bence tencere kapağını.
üç ve iki ve üç numara e, çanak tutmak için, evet.
Tencere kapağını benziyor.
E, üç numarada bir kapakmış. Tencere kapağı gibi.
Bu neymiş anne?
Anneciğim bu e, Karun hazinelerinden bir kolye. Yalnız şu an burada değilmiş. E, İstanbul'daymış ama daha önce buradaydı. Tekrar sergilendikten sonra buraya getirecekler.
İstanbul'da sergilendikten sonra.
Peki.
İşte takılar burada. Bak bak çok güzel Asya'cığım. Bir numara bir kolye Asya'cığım. Bak turuncu güzel mi?
Çok güzel, keşke benim olsaydı.
<laughs> İki numarada bir aslan başlı bilezik.
Hmm, çok güzel. Üç numara hangisiymiş?
Bak şu arkada duran.
O neymiş?
Üç numara çıngırakmış. Yedi numara bir kolye.
Bu da yine aslan başlı bilezik mi?
Evet, o da aslan başlı bir bilezik. Çok güzel görünüyor değil mi?
Evet, sanki aslan başlıdan iki tane var.
Bak on bir numarada bir kepçeymiş.
Aa.
Yine burada kaşıklar var, kepçeler var, testiler var. Bak süzgeç <laughs> Asya. Gümüş bir süzgeç.
Çok güzelmiş. Aa anne, bu kolye çok güzelmiş.
Evet, renkli renkli taşları var gibi.
Evet, renkli renkli taşları var. Anne burası ne? Bunlar?
Burada da ayna varmış. bir ve iki numaralar aynaymış Asya'cığım. Yani şu arkadaki yuvarlak şeyler var ya Asya'cığım. Onlar ayna olarak kullanılıyormuş.
Hmm.
üç numara kapaklı mücevher kutusuymuş. dört ve beş numaralar bakraçmış. beş numara kapaklı bardakmış. altı numara makyaj kutusu kaşığı. <laughs> yedi numarada makyaj kutusuymuş.
Hmm.
Çok güzel.
Bunlar neymiş?
Bunlar da testiler, küçük testiler.
Peki bunlar neymiş anne? Şu orta beş numara paralara benziyor, küçük para.
Altın, evet Asya'cığım, beş numara altın.
Sanki şöyle diyor.
Karun hazinelerinin en değerli parçalarından biri olan Kanatlı Denizatı Broşu Uşak Müzesi'nde bulunuyor.
Bunlar neymiş anne?
Bunlar da yine takılar, bileklik ve kolye yine Karun hazinelerinin en değerli parçalarından.
Hmm.
Aslan başlı bilezikler.
Bu altından mı yapılmış?
Evet, bunlar hep altından yapılmış Asya'cığım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel, çok değerli parçalar var. Aynı zamanda müze çok güzel dizayn edilmiş. Mutlaka gelip görmeniz gereken yerlerden birisi.
Evet arkadaşlar, bugün Uşak Müzesi'ni gezdik. Burada çok değerli tarihi şeyler vardı. Hepsini size göstermeye çalıştık. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.